İş ve başarı olarak ülkemizin büyük markalarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi ise mutfak ve mutfak yan ürünlerinde marka olan bir firmaya gidiyoruz. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Ahmet Çakıcı'nın yaptığı firma, 2017 yılında faaliyetlerini büyüterek büyük bir marka oldu. Toplam 8.000 metrekare alanda faaliyetlerini sürdüren marka, paylaştıkça büyüyoruz sloganıyla her geçen gün emin adımlarla büyüyor. Biz sözü daha fazla uzatmadan büyük başarının mimarı Ahmet Çakıcı'dan bilgiler alıyoruz.
Hikayemiz normalde çok genç bir şirketiz. Yaklaşık 2 yıl önce falan başladık. Tamamen sosyal medya üzerinden fikir birliği alışverişi yaparken ev kadınlarıyla bu şekilde tanışaraktan bir iş koluna girdik. Vip Ahmet diye bir marka yaptık ve bunu ev kadınlarıyla beraber son tüketiciye, nihai tüketiciye ulaştıraraktan böyle bir markayla yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel. 2 yıldır böyle bir markayız ama bayağı da büyüdük.
Evet.
Şimdi bu büyümenin ardında yatan sebepler nelerdir?
Evet, işte orası çok önemli. Orada gerçekten bir hikaye var. Normalde tabii ki ilk yola çıkarken hedeflerimde bu yoktu. Ama orada belki sosyal medyadaki takipçilerle kaynaşmamız, onların bize olan güvenleri, işte bizim orada sorular sormamız, onlardan fikir alışverişinde bulunmamız derken bir anda onları da bu Vip Ahmet markası adı altında satıcı konumuna getirdi. Aslında hikaye böyle başladı. Onların bana tavsiyeleriyle başladı.
Evet.
Ve şu anki geldiğimiz noktada da birçok arkadaşımız hem iş yeri açanlar var, aynı zamanda pazar yerlerine satış yapan insanlar var. Ve evden gerçekten de para kazanılabileceğini en azından hem çevrelerine hem kendilerine inandırmış oldular.
İnandırım.
Ve şu anda hepsi mutlu. Ben de çok mutluyum. Ben de onlar üzerinden böyle bir iş yaptığımdan dolayı inanılmaz derecede gurur verici bir olay benim için.
Çünkü siz aynı zamanda takım çalışması gibi ilerliyorsunuz. Yani karşı tarafla sürekli bir irtibat içindesiniz ve diyorsunuz ki şöyle bir ürünü sizler için en kolay haliyle ne hale getirip sunabilirim? Nasıl sunmamı istersiniz? Bu noktada bir işbirliği var. Onu da bahsedelim istiyorum.
Bu biraz aslında şeyden geldi, samimiyetle yola çıkılıp da sorulan bir soru bu. Bu insanlar bunu benimsediler zaten. Orada hiç tanımadığı bir insan bir soru soruyor. Diyor ki ben bu ürünü üreteyim mi? Veya işte ben bu ürünü üreteceğim de nasıl üreteyim? Ve oradaki gelen cevapların hepsi benim için çok çok değerli. Ve o gelen cevaplarla bu ürünler çıktı. Ve bundan sonra da çok güzel ürünlerimiz var çıkacak olan. Ama tamamıyla mimarı kadınlar. Genelde mutfakla ilgili ürünlerimiz var. Ama tabii bunun devamında banyo ile ilgili çalışmalarımız var. Onlar devam ediyor. Ama genelde ev içerisinde kullanılabilecek, hayatı kolaylaştırabilecek birçok ürün var. Tabii en popüler ürünleriniz hangiler derseniz de Özellikle saklama kaplarımız burada en başı çekiyor. Çünkü güzel ürünler ürettiğimize inanıyorum. Çok ciddi anlamda talepler de var. O yüzden mutfakla ilgili ürünler diyebiliriz şu an için.
Mutfakla ilgili. Şimdi bayanlar bu konuda bir de gıda ürünleri saklanacağı için daha böyle hijyen konusuna, kalite konusuna dikkat ediyor. Biz üretirken üretim o aşamasında kalite noktasında neye dikkat ediyoruz?
Şimdi burada ürünü üretirken uygun ürün ürettiğiniz zaman işte ürünün kalitesiz derseniz bunun bir cevabı yok. İşte ben bunu uygun ham maddeden üretiyorum. Ben bunu gramajını daha uygun üretiyorum diye bir cevap veremezsiniz. Ama kaliteli bir ürün üretirken neden bu pahalı dediğiniz zaman bunu sayabilirsiniz. Dersiniz ki ben gıdaya temas eden ürünlerle alakalı olan ham maddeyi kullanıyorum. Ben bunu çok hijyenik koşullarda üretiyorum. Ben bunun paketlemesinden kargolamasına varana kadar en iyi ambalajlamayı kullanıyorum deyip bunu sıralayabilirsiniz ki burada zaten ürünü kaliteli üretmezseniz bu noktaya gelmemiz mümkün değildi.
Aynen, çok doğru.
Burada zaten elimden geldiği kadar mutlaka hatalarımız olacaktır ama elimden geldiği kadar en kaliteli, çünkü gıdayla birebir temas eden ürünler üretiyoruz.
Kesinlikle.
Bunun bir de ayrıyeten arka tarafta bir vebali var zaten. O yüzden bunların hepsi benim için çok değerli şeyler. Onu da göz önüne bulundurarak ürünleri üretiyorum. Şu ana kadarki geldiğimiz noktada da insanlar memnunlar. Elimden geldiği kadar da ben de gayret ediyorum. Bunu da kendileri görüyor zaten. Böyle bir aramızda samimiyet var.
Geri dönüşleri de çok güzel. Geri dönüşlerini de güzel alıyoruz.
Evet, çok şükür.
Zaten şeffaf çalışıyoruz sanırım.
Evet.
Yani aldığımız ürünleri yaparken de kullandığımız tescilli belgelerimiz var. Bunları paylaşıyoruz, değil mi? Şimdi izleyicilerimiz de görecekler onları.
Tabii ki, tabii ki.
Bizler tanık olduk. İzleyicilerimiz de görmüş olacaklar. Tek tek tüm belgelerimizi aldık. Bunları paylaştık.
Doğru.
Üretim aşamasında nelerden geçti onlardan bahsettik. Sürekli birebir sohbet halindeyiz aslında. Bu da güven veriyor kişilere.
Evet.
Peki toptan satışlarımızı nereye kadar yapıyoruz?
Kesinlikle evet.
Her ile gönderebiliyor muyuz?
Şimdi biz, kapımız bizim herkese açık. Öncelikle onu söyleyeyim. Bizden herkes mal alabilir. Burada herkesin nasibi vardır. Bizim burada uygulamış olduğumuz bir sistem var. O da tek fiyat. Yani biz ürünlerimizin rekabet edilerekten, aslında belki firma olarak bu benim işime gelebilir ama ben ürünlerin rekabet edilerekten insanların emeğinden fedakarlık yapmasını istemiyorum. Diyorum ki ben kazanıyorsam siz de kazanın diyorum. Fiyat istikrarı var ve inanın bazen oluyor ki ürünün fiyatını belirlemiş olduğunuzdan dolayı bu satış anında insana güven veriyor. Çünkü diyor ki bu ürünün fiyatı tektir diyor ve güvenerek de alıyor.
Evet.
2 yıl içerisinde geldiğimiz nokta gerçekten çok güzel bir nokta. Tabii ki bunu korumak lazım. Bunu çok daha ileriye götürmek lazım. Burada çok önemli bir hassasiyet var aslında. Şimdi bir ürününüzü bir insan alıyor.
Kullanıyor. Kullanırken üründe bir problem çıkıyor. Ve size dönüyor, diyor ki ben şu üründe şu problem yaşadım diyor. Ve siz bunu karşılıyorsunuz. Veya ürünü kullanmış bir yıldır, 6 aydır, 8 aydır elinden düşmüş, kırılmış.
Hı hı.
Siz ona yedek parça desteği sağlıyorsunuz. Ve bu insanda, müşteride o kadar büyük bir güven yaratıyor ki aslında biz bunu hani yaparken bir pazarlama stratejisi olarak yapmadık. Dedik ki ya insanlar bizim ürünümüzü alıyor, kullanıyor. Kullanırken de dedik ki bunu atmasın bir şey olduğu zaman. Biz bunu yedek parça olarak tekrar sağlayalım, tekrar kullanılır hale getirelim. Belki bundan dolayı ciro kaybediyoruz gibi görünse de asla ben buna inanmıyorum.
Kesinlikle.
Ben bunun katlanarak büyüdüğüne inanıyorum. Çünkü orada bir güven var. Ama dediğim gibi bunu tamamen pazarlama stratejisi olarak yapmıyorum. Bu benim içimden gelerek yapmış olduğum bir şey ve sabahtan akşama kadar WhatsApp'ın başında bir arkadaşımız görevlidir. Sürekli WhatsApp'tan gelen mesajlara, her mesaja cevap verir. Elimizden geldiği kadar da ürünümüzün arkasında durmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da duracağız inşallah.
Şöyle de bir göz bebeğimiz var aslında ürünlerden birisi ve bayanların çokça ihtiyaç duyduğu bir ürün.
<laughs> Evet.
Orada da normalde kırıldığı zaman diğer firmalarla alakalı kırılma yaşandığında atılır, topyekün tekrar alınır. Sizde bir de böyle bir güzellik var. Orada yedek ya da eksik parça ya da kırılan parçayı temin etmek. Direkt topyekün almak değil de temin etmek.
Evet.
O kısımla da ilgilenen arkada güzel bir çalışma ekibi var.
Ekip var tabii ki. Şimdi bu bizim gönlümüzün sultanı. Bunu hemen böyle pas geçmeyelim, böyle kısa aradan geçmeyelim.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bunun da bir hikayesi var. Aslında o hikayeden de kısa bir bahsedeyim isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu ürünü normalde biz yurt dışından ithal ettik. Ve normalde bu benim 3 yıl önce paylaşım yapıp da Türkiye'de üretelim mi? Türkiye'de bu ürünü getirelim mi diye paylaşmış olduğum bir ürün. Ve gerçekten inanılmaz bir yorum aldım ve beğeni aldım. Ve biz bu ürünü ithal ettik. İthal ettik. Daha sonrasında ürettik. İthal edip üretinceye kadar ki kısımda biz aynı ürünü üretmedik.
Evet.
İnanılmaz derecede geliştirdik. Neden geliştirdik? Buradaki geri bildirimler, müşterinin bana söylemiş olduğu, abi şurasını yapsan daha iyi olur, burasını yapsan daha kullanışlı olur diyerekten gelen önerilerle ortaya Vipset Premium çıktı. İyi ki de çıkmış. Şu anda birçok kişinin hem ekmek kapısı hem kullanan insanlar için de çok ciddi anlamda işlerini kolaylaştırıyor.
Evet.
Böyle bir üründe ülkemizde üretiyor olmaktan dolayı da ben gurur duyuyorum.
Şöyle her bir parçası için ayrı ayrı tekrar bir üstünden geçildi değil mi? Son aşamasına kadar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İnce elendi yani. Hatta kutusunda bir güzellik var. Kutuyu da olduğu gibi atmıyoruz. Arka tarafında çocuklarımıza bir oyun alanı var.
Evet, bu yeni projemiz. <laughs> Evet.
Çok güzel. Yani hayata geçeceği noktada hem hanımlarımızı sevindirmiş hem çocuklarımızı sevindirmiş bir oyun alanı yaratmış oluyoruz. Güzel bir çalışma.
Yani o belki biraz şeydir, yani orada da biraz çocukları da mutlu etmek de var. Hem şu pandemi süreci içerisinde Çocukların evde kaldığından dolayı, sıkıldığından dolayı işte ne yapabiliriz derken aslında bu bizim için ek bir maliyet nedir? Kutunun ön yüzüne baskı yaptırtıp içine ayrıyeten bir baskı yaptırdığınız zaman tekrar bir fabrikasyon olarak bir maliyeti var bunun. Ama dedik ki yok dedik ya, insanlar bu kutuyu alıp da çöpe atmasın. Kessin, çevirsin, çocuk orada evindeki bulunan küçük arabalarıyla beraber içine ayrıyeten de bir eğitim köşesi var. Hem çarpım tabloları var, hem ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri öğreneceği şekilde bir eğitim köşesi yaptık.
O süper.
Ben çok mutlu oldum. Niye? Orada çocukları gülümseteceğim diye mutlu oldum.
Evet.
O yüzden güzel bir proje oldu.